Benzinin litre fiyatına gece yarısından geçerli olmak üzere 8 kuruş zam yapıldı. Otogazda ise 95 kuruş indirime gidildi. Bugünden itibaren geçerli olmak üzere LPG'ye 95 kuruş indirim geldi. Söz konusu indirim pompaya yansıdı. İndirimin ardından Bolu'da ortalama 3,92 liradan satılan LPG'nin litre fiyatı 2,97 liraya düştü. Enerji, Petrol, Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan yapılan açıklamada 2 Nisan tarihinden itibaren geçerli olmak üzere LPG otogazda 95 kuruş pompa fiyatlarında indirim gerçekleşmiştir ifadeleri kullanıldı. Yapılan zammın ardından Bolu'da ortalama 5,06 liradan satılan benzinin litre fiyatı 5,16 liraya yükseldi. EPGİS'ten yapılan açıklamada 2 Nisan tarihinden geçerli olmak üzere benzinde 8 kuruş pompa fiyatlarına yansıyacak şekilde artış olmuştur denildi. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplama sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.